Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, anketlerde %60'lı oranları görüyoruz dedi. Yavaş'ın bahsettiği anketin Özdemir Araştırma tarafından yapılan anket olduğu belirtiliyor. Özdemir anketine göre Mansur Yavaş %62'yi aşarken AK Parti adayı Turgut Altınok %30'larda görünüyor. Yavaş Kalecik'te yaptığı açıklamada şunları söyledi. Artık bana belediye meclis üyesi lazım. Elimden tutacak belediye başkanları lazım. Çünkü Ankara halkı kimseyi ayırmadığımızı, parasını boşa götürmediğimizi gördü ve bizi sevdi. Halkın hizmetlerden memnuniyeti yüksek. Partizanlık yapmadığımız için Ankara halkı büyük oranda destek veriyor. Anketlerde %60'lı oranları görüyoruz. Özdemir Araştırma'nın 7 ila 14 Şubat tarihleri arasında 2500 kişiyle yaptığı anketin sonuçlarına göre Mansur Yavaş'a oy vereceğini söyleyenler %62.4 olurken Turgut Altınok diyenler %30.2 çıktı. Yeniden Refah adayı Suat Kılıç ise %2.5 ile 3. sırada. Özdemir Araştırma'nın 23 ila 24 Şubat tarihleri arasında 2004 kişiyle gerçekleştirdiği anketin sonuçları ise kafa karıştırdı. Özdemir'in anketine göre oyunu Ekrem İmamoğlu'na vereceğini söyleyenlerin oranı %42.5, oyunu Murat Kurum'a vereceğini söyleyenlerin oranı ise %37 çıktı. DEM Parti adayı Meral Danış Beştaş %5.6, İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu %4.8, Yeniden Refah adayı Mehmet Altınöz %4.1, Zafer Partisi adayı Azmi Karamahmutoğlu ise %3.4 çıktı.